Sıkıyorsa biri kaldırsın kafayı. Mum gibi hepsi mum. Tabii biraz ebleh yetişirlermiş ama gene de.
Hocam yapmayın bari, siz söylemeyin böyle.
Neymiş? Modern eğitim. İçine ettiler güzelim mesleğin.
Yok burada.
Üf, delireceğim Ali, nereye gitti bu çocuk?
Bari okula dönelim. Meral Hoca ile müdür de oraya gelecekti.
Hasan! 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 Nerede bu gerizekalı ya? Kusura bakmayın hocam.
İçeriden bir sesler geliyor sanki müdür bey.
Heh, buldum.
Hocam?
Şimdi geldik biz de. İçeride birileri var ama.
Açıldı. Hasan! Hasan! Ulan Hasan! Ulan Hasan! Bu ne ya?
Ben biliyorum galiba.
Baba, bu ne sürpriz? Ya ben de sizi düşünüyordum.
Belli nasıl düşündüğün.
Dışarı! Hepiniz dışarı! Çabuk! Toplayın eşyalarınızı da.
Ne? Ne oldu? Aa, Sadık hocam, içim içim geçmiş biraz.
Senin içine de dışına da okul altından çekip götürseler haberin olmayacak be. Yürü!
Kızmayın bu kadar. Kötü bir şey yapmadım ki. Okuldaydım alt tarafı. Okulda insanın başına ne gelebilir ki?
Tamam bir tanem ama biz senin okulda olduğunu bilmiyoruz anneciğim.
Baba bu kaçmak sayılmaz değil mi yani? Yerindeydim, tam sabittim yani.
Ne oldu, sustun? Cevap versene bak. Senin eserin. Cevap ver.
Çocuğun yanında konuşmasak.
Olur.
Efendim Başak.
Ali, buldunuz mu Mehmetcan'ı?
Ya okuldaymış, bulduk.
Ah, çok iyi, çok sevindim. Hayır, Derya ile konuştum ben.
Sen neredesin?
Şirketteyim. Gelen sözleşmelere bakıyorum. Sen dönecek misin ofise?
Uğramaya çalışacağım. Hadi hoşça kal.
Pek ilgiliyiz maşallah.
Merak etmiş Mehmetcan, onu soruyor.
Kim ki o benim oğlum merak ediyor. Kim o?
Tamam söylerim, bir daha merak etmez.
Mümkünse.
Pek de güzelmiş canım. Esma, bu balcan dolmasından biraz daha var mı?
Yeter bu kadar ha. Dünyayı yedi.
Ya bir şey olmaz kızım.
Buyur ağam.
Balcan dolması getir be.
Baş üstüne.
Balcan balcan deyip patlayacaksan sonunda.
Ağzını hayrat. Allah Allah Allah.
Ne oluyor? Aha oldu işte. Patladı sonunda. İç bu suyu iç iç. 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 Allah'ım. Ah patladı işte. Ah! Maguş! Allah! Ay! Ay!
İyi misin ağam?
Maguş! Koş çabuk doktor çağır. Koş koş ambulans çağır. İç biraz daha su iç. İç iç. Haline bak.
Efendim anacığım.
Oğlum, babam fenalaştı. Tez yetiş yavrum, tez yetiş.
Ya Esma telaş etme, bir sakin.
Ne oluyor ya? Ne oldu babam ana? Aradınız mı doktor falan? Tamam geliyorum, hemen geliyorum. Ah baba yapma baba ya, yapma ya.
Bu sonuncusu.
Güveneyim mi sana?
Yok canım, insan onuna niye güvensin ki?
Ukalalık yapma.
Özür dilerim.
Bu kaçıncı özür anneciğim? Ha? Eskiden sadece okul yönetimi şikayet ediyordu. Şimdi bütün veliler şikayet ediyor. Mehmetcan okulda çete kurdu, çocuklarımız da ona uyuyor diye. Cevap veremiyoruz, söyleyecek söz bulamıyoruz ya.
Alt tarafı bir saat oyun oynadık. Yediğimiz laflara bak arkadaş ya.
Bu aletin de yenisi çıkacak. Dedem aldırırım ben nasıl olsa.
Aldır da bak ne oluyor. Allah Allah ya. Bunları sana attırmak vardı ya Ali.
Baba! Baba! Baba ne oldu ya? Ne oldu baba, iyi misin?
Yavaş oğlum yavaş. Bakma sen anaya. Kaldırdı ortalığı ayağa.
Deli miyim ben durduk yere ortalığı ayağa kaldırım. Yemekte birden ter boşandı. Sorma ya.
He hanımım doğru söylüyor. Vallahi ağam yediydi. Allah muhafaza vallahi benim eski bir ağa vardı. Aynı yaşlarda. Allah rahmet eylesin. Yani o böyle bir gün tıkandı gitti.
Maho ne biçim konuşuyorsun sen? Allah muhafaza.
Hanımım vallahi bak tehlikeli yaşlar bunlar. Dikkat etmek lazım. Yani bir gün bir pıhtı gelir pıtı kıtık gider yani.
Ali. Hala konuşacak mı bu hayvan oğlu hayvan?
Korkutmasana adam Gundi.
Tamam beyim sustum.
Neyse. Şaka bir yana panik yapacak bir durum yok. Ama en yakın zamanda etraflıca muayene.